Yerel seçimlerden hemen öncesiydi.
Yeni bir yolculuğa çıktık. Bu güzel şehre yakışmayan milletimizin vicdanına havale ediyorum.
Ekrem İmamoğlu'nun
Bu seçimi alırım, işime bakarım. Hadi görüşürüz.
Takvimler yedi Mart iki bin yirmi dördü gösteriyordu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu şehri yönetmeye bir kez daha aday oldu.
Hayırlı olsun.
Ve her seçimle iş başına gelen kamu görevlisi gibi mal bildiriminde bulunmak zorundaydı. Üzerine düşen sorumluluk gereği mal beyanında bulundu İmamoğlu.
Beylikdüzü Belediye Başkanı olurken de mal varlığımı açıkladım. iki bin on dokuzda da mal varlığımı açıkladım. Şimdi de açıklayacağım.
Büyükçekmece'de iki dükkan, Beylikdüzü'nde iki dükkan, bir mesken, iki arsa, Balıkesir'de ev ve arsa, Çanakkale'de ev ve tarla, Trabzon'da ofis ve dükkan. Arabası, tabancası, parası hepsi tas tamamdı. Ancak bir eksiği vardı. İstanbul Emirgan'daki Boğaz'a nazır üç villa. Bu lüks villalar görünmüyordu mal beyanında. Peki Ekrem İmamoğlu villalarını neden gizleme gereği duydu? Bu villalar nasıl alındı? Kimden alındı? Gelin en baştan tek tek anlatalım. Villalarla ilgili tartışmalar iki bin yirmi bir tarihine dayanıyor. O dönemden bu yana İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yüz milyonlarca liralık ihale aldığı bilinen bir müteahhite, Ali Nuhoğlu'na. Ali Nuhoğlu kim? Nuhoğlu İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı, Florya'daki Akvaryum A V M'nin de sahibi. Bunlar teferruat. Ancak Ali Nuhoğlu inşaat işlerinin dışında ayrıca bir şirket kuruyor. İsmi Güllüce Tarımcılık.
Her alanda çok iddialı özelliklere sahip.
Kuruluş sermayesi yalnızca elli bin T L. Bir iş insanı yeni bir sektöre atılabilir. Gayet normal. Evet ama tarımcılık adına hiçbir faaliyeti yok şirketin. Tek faaliyetleri var. Şirket kurulduktan sadece on dokuz gün sonra, yani on üç Nisan iki bin yirmi bir'de Sarıyer Emirgan'da bin dokuz yüz yetmiş metrekarelik bir alan üzerindeki üç adet villayı satın almak. Toplam otuz bir milyon T L ödenerek, yani dönemin döviz kuruna göre üç nokta yedi milyon dolara üç villa alıyor Güllüce Tarım A Ş. Ancak bu alışverişte şirket kendi parasını kullanmadı. Paranın kaynağı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yüksek tutarlı ihaleler alan müteahhit Ali Nuhoğlu'ydu. E adam şirketin sahibi zaten diyebilirsiniz. Evet ama kendi şirketini kendisine önce borçlandırıyor. Sonra da bir Mart iki bin yirmi dörtte, yani seçimlere otuz gün kala sermaye artırımı yapılarak bu borç kapatılıyor. Böylece villalar üzerindeki borç yükü ortadan kalkmış oluyor. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile iş yapan bir müteahhit, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ailesine geçecek villaları finanse etmiş oluyor. Alan memnun, satan memnun.
Sevgili İstanbullular!
Villaların borcu yok, şirketin borcu yok ama belli ki Ali Nuhoğlu'nun İmamoğlu'na vefa borcu var. Bu sebepten olsa gerek iki bin yirmi bir yılında otuz bir milyona alınan üç villanın sahibi olan Güllüce Tarımcılık iki bin yirmi dört yılında sadece on beş milyon T L'ye İmamoğlu İnşaat'a devredildi. Halbuki Güllüce Tarımcılık A Ş'nin sermayesi o günün parasıyla kırk altı milyon sekiz yüz bin T L idi. Şirket değerinden otuz bir milyon T L daha düşük fiyata yapıldı devir işlemi. Yani üçte bir fiyatına Enflasyon farkıyla onda bir fiyatına. üç yıl içinde değer kazanmış bir şirket nasıl oluyordu da piyasa değerinin çok çok altında bir rakama İmamoğlu ailesine geçiyordu? Yeniden hatırlatalım, otuz bir milyon T L villaların ilk alındığı fiyattı.
Bir aile şirketi.
Bugün uzmanlar tarafından yapılan değerlendirmelere göre villaların piyasa değeri elli milyon dolara kadar çıkıyor. Bu da satın alma işlemlerinde gerçek değerlerin resmi kayıtlara yansıtılmadığı iddialarını güçlendiriyor. Olayın bir diğer dikkat çeken noktası ise villaların önünde bulunan yeşil alanın kamulaştırılması süreci. İ B B tarafından yapılan işlemde villaların hemen önündeki yeşil alan için tam yüz elli altı milyon T L'lik bir ödeme yapıldığı ortaya çıktı. Bu süreç kamu kaynaklarının kişisel menfaatler için kullanıldığını da gözler önüne seriyor. Bu matematiğe göre de İ B B'nin kamulaştırma kararının ve harcanan yüksek meblağın doğrudan Ekrem İmamoğlu'nun kişisel mülküne değer kazandırdığı ortaya çıkıyor. Bu karmaşık sürecin ardından kamuoyunun yanıt beklediği bazı kritik sorular var. İ B B'den yüksek miktarda ihale alan müteahhit Ali Nuhoğlu neden bir tarım şirketi kurarak bu şirketi hiçbir tarımsal faaliyet gerçekleştirmeyip sadece üç villanın alımında kullandı? Sahibi İ B B müteahhiti Ali Nuhoğlu olan ve kırk sekiz milyon T L sermayesi bulunan bir şirket neden İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'na üçte biri fiyatına devredildi? Eğer tüm süreçler yasal ve şeffafsa İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu neden bu villaları mal beyanında gizleme gereği duydu? İ B B bütçesinden villalar önündeki yeşil alan için yapılan yüz elli altı milyon T L'lik kamulaştırma ödemesi kamu yararına mı yoksa kişisel fayda için mi yapıldı?